Bugün korkacağız. Burada korku var.
Bugün bugün alt bugün altımıza işeme zamanı arkadaşlar.
Uykular kaçıyor.
Evet, korkudan müthiş şeyler yapabiliriz.
Bu gece uyuma, uyumama zamanı.
Tepkilerimizi tepkilerimiz için özür dileriz arkadaşlar.
Evet.
Herhangi tepki verebilirim. Çok çılgın tepkiler verme sanatı var bende. O yüzden özür dilerim. Ee, evet, konuşabilirsin. Ee,
Bu gece ne yapacaksınız biliyor musun? Bu videoyu izledikten sonra battaniyenizi kafanıza geçirip uyuyacaksınız.
şimdi arkadaşlar Eyes the Horror Game'in ikinci bölümündeyiz.
Evet.
Charles Hastanesi muhafızı. Eski perili hastaneyi keşfet. Yardım için onlara yardım için bir şeyler yap diyor. Başlayalım bakalım oyun nasıl bir şey.
Canavar çok korku.
Burası terk edilmiş görünüyor. Gelmeden önce pek bir şey öğrenemedim ama görünüşe göre burası bir tıp hastanesi. İçeride ne bulacağımı merak ediyorum. Umarım biraz bilgi ve yağmalama için bir şeyler.
Yağmalayacak bir şeyler. Akıl hastanesiymiş.
Akıl hastanesi de olabilir arkadaşlar. Evet, dediği gibi şu an neredeyim? Fazladan güç kazanmak için sihirli iksirleri bul.
Fazladan güç kazanmak için sihirli iksirleri bul ve doğru sırayla iç. Ya sihir, iksirleri bulacağız.
Arkadaşlar inanın korkarsam, tepki verirsem özür dilerim. Şu an iksir bu galiba.
Bir tanesini bulduk sanırsam. Bir şey geldi.
Ve çok karanlık. Arkadaşlar her odaya gireceğiz. Her odaya girip o
O canavarı.
o kese kağıtlarının hepsini toplayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şunu toplayayım. Burası da aynı şeyi hissettiriyor. Arkadaşlar bu konuşmalar da çok tuhaf ya şu an. Korkuyorum. Her yere bakacağım.
Bir şey diyeceğim. Ben diğer canavarda da çok korkmuştum. Diğer karakterde de çok korkmuştum.
Bunlar açılıyor mu? Hayır.
Bu daha korkunç.
Şurada bir göz var.
Ben böyle oynayacağım.
yedi tane gözümüz var arkadaşlar.
Oynamayacağım ben. <laughs> Vazgeçtim.
Aha geldi.
Geldi mi? Bence kapıları açamıyordur. İnşallah açmıyordur. Açamıyordur. Açmasın. Lütfen kapıları açma.
Neredeyiz? Şunu alalım.
Çuvalda bir günlük var. Emily adında imzalanmış.
Bismillah. Arkadaşlar çok karanlık.
Bak o merdivenden bir şey çıkacak.
Dur dur dur. Hiçbir şey duymuyorum süper izem. O, o çok kötü. Biri mi yürüyor anlamadım ki.
Sen aç seslen onlar. Canavar.
Abi burası neresi?
Hastane ya. Tuvaleti hastane.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
<laughs> Çok böyle sessizlik oluyor.
Aha şey buldum. Kese kağıdı dört oldu.
Beş oldu.
Alamıyorum. Hayır, oda da yok saklanabileceğim.
Çok karanlık şu an. Ah.
Ha, açtım tamam. Ay!
Ay.
Abo! O ne kız?
Dokunabiliyoruz mu?
Brrr, çantalardaki cesetler. Aa! Çok kötü. Giremiyoruz. Alamıyoruz.
İttirebiliyoruz mu? Ölüye rahatsızlık vermeyelim.
Alamıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir video okuyalım.
Herkes bir dua okusun. Ekran başındakiler.
<clears throat> Püh. Allah! Ah, kapılar açılıyor.
Morg oralar.
Ay.
Bir soğukluk geldi böyle. Huu.
İçine giremiyoruz değil mi?
İçine sakladım donalım.
Buralarda, burada kese kağıdı olması lazımdı. Şurada bir mavilik bir şey görüyorum ama değil. Bir izleyelim, nerede bu? Aa, alt kata gi- alt katta mı geliyor?
<laughs> Merdivenlerde alt kata geliyor.
Bir daha izleyeceğim.
Seni oğluma iletişime ekledim.
Hayır, üst katta bu galiba. Baksana, böyle bir yerler yoktu. Ben böyle bir yerleri görmedim.
Seni hasta.
Arkadaşlar çok karanlık. Videoda şeyi açmaya çalışacağım. Bu içmeyeceğim, içmeyeceğim o İçmeyeceğim.
Şurada bir iksir var, kesin o yine bir şeyler. İçme içme, bir şey veriyor.
Şunları açmak zorundayım. Ha. Ha. sekiz tane oldu.
Emily uzaklara giden babası hakkında bir şey okuyamadım onu.
Korkuyorum, sen yazıları oku bence süper izlem. Ben çok...
Onları evet hızlı hızlı okuyamadım.
Çünkü bir anda karşıma çıkarsa ne yapabilirim?
Böyle. <laughs>
Ne yapabilirim? Nasıl bir tepki vereyim?
Telefonu fırlatabilirsin. Ya da
Arkadaşlar bir yer daha buldum. İçinden bir şey çıkmadı. Zıkkım. <laughs> Bir şey çıksın ya bari. <laughs> Çok korkuyorum, çok. Şuradan gideyim.
su sesleri geldi sanki.
Üst kata.
Morg bile daha güvenlidir arkadaşlar, benden size söylemesi. Ölüden zarar gelmez, ondan zarar gelir.
Arkadaşlar şu an neredeyim bilmiyorum.
Üst kata çıktım.
Üst kata çıktım ama şu kapılara girdim mi ben?
Bakalım. Ah, solda birazcık bilgilenelim.
Girmedim değil mi buralara ben hiç?
Ay, hayır, buralara girmedim.
Burada bir tomografi çekmişler arkadaşlar.
Ona basabiliriz bence. Yanıp sönüyor çünkü o.
Basayım.
Ay, eski bir gramofon tanıdık geliyor.
Eski bir gramofon. Çalıştıralım mı?
Çalışmadı.
Tamam.
Şuna baksana.
Yanlış bir rig resmi.
Yanlış bir R T G resmi galiba. R P G yazıyor sanırım.
R T G. Arkadaşlar ben bu canavarı hiç görmedim bu arada. Çok merak ediyorum. Ana. Nerede?
Ay
Aa! Aa! Aa dedi, kaç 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 kaç.
Ekber, Allahu Ekber.
Oy!
La la.
Oy! Kaç kaç. Geliyor mu?
Geliyor.
Abi o nasıl bir şeydi?
Kendimi Scooby-Doo gizem avcıları gibi hissettim.
Nope.
Hep böyle canavarlar peşindeler ya.
Nerede? Gitti mi?
Gitti galiba. Kaç falan yazdım da. İnşallah oradan çıkmazsın canavar. Canavar.
Görmüyor.
Aa, geliyor.
Nerede?
Önümüzde.
Oy, şuna bakar mısın? Şuna şuna. Kaç kaç kaç. Gir gir içeri gir içeri.
Allah.
İçeri giremez değil mi?
Aa, bilmiyorum ki, giremez sana.
Oo, içeri gir. O kapıyı zorluyor.
Of, o neymiş ya arkadaşlar öyle. Selamünaleyküm. <laughs> Arkadaşlar buralara girdik mi biz bilmiyorum, girmişiz ya. Şu tarafa gidelim.
Şimdi bir geliyorum böyle diye.
Şu tarafa gidiyorum. Bu tarafa gittik mi biz? Alt kata gittik değil mi?
Alt kata morga indik.
E biz az önce nereden çıktık? Arkadaşlar bu an geldiğiniz yeri de unutmayın bu arada. Arkamda mı şu an?
Geliyor. Önünden çıkacak kesin.
Arkamdan geliyor.
Önünden çıkmayacak. Arkandan gelecek gerçekten. Çok zekice bir konuşmaydı.
Açıyorum şu an. Odaya girdim. Heh, bir şey daha buldum. Kese kağıdı, bunu da alalım.
Kese. Bu koridorlarda yürümek acı veriyor.
on tane daha.
Niye?
Niye?
Niye? Çıkma çıkma.
Dur bak. Nerede ki?
Kaç.
Oo! Arkadaşlar tüylerim diken diken oldu.
Hayır, ben orada bir anda kapıya bakınca böyle huu,
Oo. O neydi kız?
bir korktum.
Ay. Ha no, öldük galiba ya.
Tamam.
Bir dakika, bir canlanayım şimdi buradan. Yavaş yavaş. Şimdi on tane daha bulduğumuz zaman biz alt kata gittik değil mi? Yanlış gidiyorum sürekli. Üst kata çıkmamız lazım.
Evet, üst kata nereden çıkacağız ama yani?
Buralara girdik mi?
Tüm odalara girmedik sanırsam.
Heh.
Dolap, dolapta bir şey var mı? Yok.
Kapıları açtık. Yok. Burada bir kapı daha var. Aha.
Ah ah ah.
Aa, to Eee.
Şuraya tıklanıyor, şuraya tıklanıyor. Dur dur dur.
Nereye tıklanıyor?
Şuraya. Ha. Of bu koku.
Of, bu koku. Eee. Zaten ben o kokuyu aldım zaten. O kokuyu aldım ben zaten. O tuvalete girilmez arkadaşlar. Ay.
Yerler titriyor bak, kesin geliyor, saklan. Saklan. Dur. Bak şurada yanıp sönüyor. Yanıp sönen yerler tıklanıyor böyle. Piu pi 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 piu diye basabiliyorsun.
Arkadaşlar ben şuradan mı gideceğim acaba? Çıkış yeri diyor.
Kaçış şuradaki şeyi al, evet.
Heh. Otomatik alması lazım aslında ya.
Henüz al.
He. Kaçış yeri orası arkadaşlar. on bir tane.
Ha, tüm her şeyi topladığımızda <gasps> geliyor.
Nerede? Nereden geliyor? Kaç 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 kaç.
Allah, oradaymış, oradaymış, korktum.
<laughs> Ka e kapı yok.
Sağa gir, sağa gir, sağa gir, sağa gir.
Sağa mı gireyim sola gireyim? Sola gireyim.
Sola gir, tamam, fark etmez.
Girdim. Buraya girmiştik değil mi biz? Girmiştik, girdik girdik.
Girmiyoruz. Girmişiz. Girmişiz.
Girmiş ikisi.
Evet, girmişiz.
Selam. Buradan bir odaya, diğer odadan buraya. Arkadaşlar.
Kaç diyor. Kesin önümüzde. Yo, arkamızda.
Arkamda. Kaçıyorum ben.
Aşağıya.
Yine aşağı indik arkadaşlar ya. Bu sürekli aşağı inmemiz gerekiyor galiba. Az önce de o, o yol da aşağı gidiyor bu arada. Biliyor musun?
Yine buraya geldik. Başka?
Buradan iyi bir şey bulmamız gerekiyor.
Bence burada başka bir oda var.
Bak gördün mü? Her köşede olabilir.
Burada bir kese var. Emin fotoğraf hakkında da bir şeyler yazmış. Şu acaba şu an yakında değil mi?
Yakında yakında şu an.
Yanıp sönüyor. Bayağı yakında.
Heh. Arkadaşlar.
Birazcık bir saklanalım bir yerlere de şurada.
Heh. Oo.
Şu kitapta bir şeyler yazıyor.
on dört, son altı tane kaldı.
Bu fotoğraf benim bulduğum. Kitapta bir şeyler var sanırsam.
Bu ne? Heh, şurada var bir tane.
Şurada.
Gözümüzden kaçıyor çünkü görüyorsunuz.
on dört, on beş.
beş tane daha kaldı. Gidemiyorum.
<laughs> Canavar pusu kurdu.
Gidemiyorum.
<laughs> Joystick'i elletmiyor.
Joystick'i elletmiyor arkadaşlar. Son dört.
Babasının son günlerini evde geçirmesini istemiş.
Son dört süper izem. Şu kapıdan gideyim mi?
Bura morga gibi.
Abi karanlık, çok karanlık.
Flash açalım. Pış pış.
Işık da yok. Neden bunda ışık yok? Ben onu anlamış değilim. Buraya girmiştik zaten.
E, korku o yüzden amaç o.
Buraya girmiştik.
Şuraya girdik mi?
Girdik girdik yani orada bir, bir şeyler vardı.
Ha.
Morg.
Ama yanıp sönüyor ışıklar. Kesin geliyor yani.
Arka...
Aşağı iniliyor mu daha fazla?
İnilmiyor. Galiba üst kata çıkılıyor diyeceğim de her yere çıktım.
Üst kattan da başka nereye gideceğiz işte?
Her yere çıktım şu an. Ben <clears throat> bir üst kat...
Canavarı öldüreceğiz.
Canavar. Canavarı arkadaşlar gördüğünüz Charlie. Tam bir Charlie.
Charlie.
Neden bir Charlie'nin melekleri.
Charlie, Charlie.
<laughs> Harika bir espri. Şunlar falan açılmıyor herhalde. Bunları açtık mı biz?
Bunları açmıyor sanırsam. Öyle şey.
Ay, ay, ay. Evet arkadaşlar. <laughs> Eyes the Horror'ın ikinci bölümü Charlie. Çok güzel. <laughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> Hala etkisindeyim. <laughs> Bye bye.